Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan o haber videosundan gelen ilk de bir yapmaya çalışacağız. Ben yine 700'e kadar kastım. Arkadaşlar ben Lily ile oynarken kamera dışında çok garip şeyler oldu. Mesela o oyuna yeni gelen efsane karakteri 3 vuruşta öldürmem, Tara'yı 2 vuruşta öldürmem. Bak şu karakteri. Ondan sonra ne bileyim Case'i 3 vuruşta öldürmem gibi gibi çok garip şeyler yaşandı. Şunun adı Pierce'ti. Bu Pierce sanırım adı, ona benzeyen bir şeydi. Evet. Ortada saklanacağım ben. Pierce. Bu gerçek olanı. Hayır ya. Neyse, üçüncü sonuçta kupa aldık. Kazanma serisinden de gelmiş. Lily çok iyi ya. Var ya, açtığımdan beri Lily favori karakterim olabilir. En sevdiğim karakter Lily diyebilirim yani. Öyle söyleyeyim. Burada Finx var. Kutuyu hemen gömelim. Gömelim derken yiyecek de değil ama yani alalım.
I like big boxes, and I cannot lie.
Şimdi o diğer çalıya gitmiştir belki. Gitmediyse de benim gazabıma uğrayacak.
Hayır. Benim bu beladan kurtulmam için aksesuarın dolması lazım. Benim arkadaşımı kabul etmemişti değil mi? Ona göre vuracağım birazdan. Şuraya geçeyim. Burada olduğumu bilemez sonuçta. Almış yükleri gidiyor. Ayırdım ikiye yükleri. Şurada bir tane AFK şey var herhalde.
Yes, my intrusion. I mean no harm.
AFK değil. Belki bot olmuştur. Onu da bilmiyorum. Koş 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 koş. Gitsem ulan üstüne. Ha, botsa kolay öldürebilirim de şimdi bot değilse. Ya zaten 3 kişi kalmış. Tamam, kim gelirse ona atlayacağım valla. <laughs> Oo, tekleme gördünüz mü? Böyle bazen olabiliyor işte. Lily o kadar iyi karakter. İnşallah sizde de Lily vardır ve doya doya tadını çıkara çıkara oynayabiliyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar El Primo'yu 1000 kupaya çıkarma gelecek. Ama çok iyi oynayabildiğim bir karakter değil. İlk önce alıştırma maçları falan da gelecek. Bayağı uzun süre beklediniz biliyorum. Ama gelecek yani. Birazcık geç gelebilir sadece. Ya sen eceline susamış. Lan 8 bit vurmadan sıyrıldım aradan. 8 bit vurmadan sıyrıldım aradan. Nasıl söz ama ya. Neyse ben şuradan kaçayım. Bunlar birbirini yesin. Adı Willow, kendisi El Primo. Konuşmayı da unuttum iyice ya. Ya da dilim mi sürmüşmedi. 8 bit kazanmış. Arthur. Oğlum tam çalıyor geldiğimde gidiyor ya bir de. Oh Shelly. Bu benim dibime geldiğinde tekleyebilir ama. Oh bak işte bundan bahsediyordum ya. Ultiyi son anda basacaktım ama neyse. Kupalar bizden. Kupa yine.
Video dışı bu arada kasa kasa bayağı bir ilerledik. Hadi lan az kaldı şuraya. Altın kullanarak savaşlarını yükseltirsin. Güç puanlarıyla savaş yükseltmelerini açarsın. En iyi rastgele ödüller efsane star hediyelerinden çıkar. Ya he he. Ya arkadaşlar görmüyor musunuz? Orada şey diyor ama oradan ya 1000 kredi çıkıyor ya 1000 altın çıkıyor. En kötüsü o. 1000 mücevher, 1000 güç puanı falan. Yani karakter, kostüm çıkıyor. Başka da bir şey çıktığı yok yani. Karakterle kostüm iyi, aksesuar, yıldız gücü, hiper şarj çıkıyor bir de. Başka da çıkmıyor yani. Maalesef Mortis kardeş bunlar benim. O Rosa da yakıncı, ben de yakıncıyım ama o tank ya. Gitsem mi lan şu çalıyor. Mortis orada mıydı? Bu arada arkadaşlar Lee'nin de ultisi otomatik doluyormuş, onu fark ettim. Aa, acaba yıldız gücü direkt şu ultiyi atınca daha fazla hasar değil de ultiyi doldurma mı olabilir? Ben yanlış okumuş olabilirim çünkü ya çünkü ultiyle alakalıydı. Olabilir yani, ben yanlış okumuş olabilirim. Bir tank daha aradan ayrıldı. Rosa hala şurada saklanıyor bu arada. Gül yani. Rose'nin Türkçesi Güldü diye hatırlıyorum. Lan nereye gitmiş Rosa? Sona kim kaldı? Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yes. Ya bam. Çok iyi ya. Kaç dakika sürmüş şurada, burada kapatabilirim. Yok 8 dakika. Daha 2-3 maç daha girebiliriz. 12'de kapatırım büyük bir ihtimalle. Bu arada yüklenmesi uzun sürdüğünden değil. 15 dakikayı geçmemesi gerekiyor. 20 dakikada değilmiş. Neyse hemen başlayalım. Klasik kasarak başlayalım her zamanki gibi.
Ya hayır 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 hayır. Ama adaletsizlik var. Ha tamam, o da şey oldu. Orada Case'den daha hızlı, onu fark ettim. Atlasam mı lan üstüne? Orada mı? Bu çalı senin ecelindi. Gör. Uf, ultisi falan da doldu ama atlarsa direkt vururum çünkü ben yakıncıyım, o da yakıncı. Az önce bu birine daha istek atmıştı. O kabul etmemişti. Şimdi de bana atıyor. Aynen. Biz dip dibe girmeyelim senle, sen şimdi bana vurursun falan. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Yakıncıların ultisi böyle ileri gitme oluyor. Mesela Edgar'ın atlama, bunun ışınlanma, El Primo'nun da atlama. Sadece Rosa'nın, bak Rosa da yakıncı. Ama Rosa şey değil. Aa lan, ben sana intikamımı almaz mıyım? Rosa'nın ultisi böyle ışınlanma atlama gibi değil. İntikamımı alamadım ya. Neyse. 13 kupa mı 12 mi? Aynen 12. Sonra davet etsem mi ikilik girsek? Yok. Şimdi o sürekli şey yapıyor. Tekrar oyna, tekrar oyna. Ben onun bir de çıkmasını bekleyeceğim. Yok öyle bir şey. Evet, bugünlük de videomuz bu kadardı. Neyse. Kapatalım.